Kar yağdı ve her yer bembeyaz oldu. Peki lapa lapa yağan kar tanelerinin yakından nasıl göründüğünü merak ediyor musunuz? Su molekülleri havada altıgen kristaller halinde donar. Yeryüzüne ulaştıklarında da böyle eşsiz ve muhteşem şekilleri olur. Oh. Bu güzelliği keşke siz de yakından görebilseniz.
Evet ya, keşke görebilsek.
Anca rüyanızda görürsünüz. <laughs> Çünkü sizde böyle makineler yok. Bu fiyakalı makineleri sadece bizim gibi okumuş etmiş bilim adamları yapabilir. Cici, cici, cici. Siz yapamazsınız. Şu makinemi bir alayım da karlara doya doya bir bakayım. Ne güzelmiş bunlar. Of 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 şunlara bak.
Kar tanelerini göremezmişiz. Bal gibi de görürüz. Ben görebiliyorum mesela bak. Ya öyle değil minky. Yakından, kocaman kocaman, tüm güzelliğiyle. Öyle de görelim. Kim göremez diyor. Evet, kimse bize neyi yapamayacağımızı söyleyemez. Gelin kendi makinemizi yapalım. Var mısınız? Tinky minky kukuli, haydi şimdi ileri.
Tinky minky kukuli, haydi şimdi ileri.
Hey! <laughs> Hadi çalışmaya başlayalım. Durun. Şimdi başlayalım.
Yaşasın, bitti. Ha, işte çalıştı. Hepsi de kocaman görünüyor. Hadi bakalım Kukuli, şimdi sıra sende. Ne kadar güzeller. Sanki gökyüzü çiçekleri gibiler. Ya bu muhteşem bir şey. Minky baksana. <laughs> Bu yaptığına ne denir biliyor musun? Kartopu savaşı. <laughs> Kukuli'ye bakın hele, kalkmış sabahın köründe, takmış atkı giymiş bere, çoktan hazırlanmış bile. Tatlı bir telaş içinde, eldivenleri elinde, zıp zıp zıplıyor yerinde, açmış bakmış kapıyı, o da ne? Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor. Tinky minky kukuli kar topu oynuyor. Sonbahar, yaz, ilkbahar, kış, günler su gibi akarmış. Gece gündüz hep kar yağmış. Vali televizyona Okulları tatil yapmış, çocuklar çok mutlu olmuş, mutluluktan göbek atmış. 90, 80, 70, 60. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor. Tinky minky kukuli kar topu oynuyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor. Tinky minky kukuli kar topu oynuyor.